Evet, merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün önceki video gibi değişik bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar normal şut çekmeyeceğiz. Sadece falso şutlarla gol atmaya çalışacağız. Kazanmaya çalışacağız. Normal değil, sadece falso şutlar. Sağ soldan hep atmaya çalışacağız. Düz şut yok yani. Böyle maç kazanmaya çalışacağız. Bakalım kazanabileceğiz mi? Bir de kanala abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Kanala da abone olun. Maçımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, takımlarımız sahaya çıkıyor. Çok güzel saha. P E S şu an çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Yeni güncellemeden sonra. Vs atmak isteyen atabilir yine. İsteyen atsın. Bu video on like gelsin arkadaşlar inşallah. Atın like'ınızı. Evet, başladı maçımız. Busquets. Sneijder. Of, kafaya tam geldi. Allah, çok iyi pas attı arkadaşlar adam. Allah, direkten döndü. Çık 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 çık, hızlı hızlı hızlı. Hadi Allah be, geçmedi. Kaleciye dön. Gareth Bale. Evet. Evet, aldık topu. Sneijder'den geçmedi pasımız. Adam iyi oynuyor arkadaşlar şu anda. Evet, çok güzel çevirdik. Adam nasıl bir şut çekti o ya. Evet, falsomuzu attık ilk ve golümüzü attık karşı karşıya. bir sıfır.
Evet.
Ne?
Aldık topu.
Maç oynuyor. Oo. Uuu. Gol attı Ahmet.
Allah be.
Allah be. Bebe. Bu da ışık.
Evet, gol yedik arkadaşlar maalesef. Devam edelim biz. Evet, Gareth Bale bombacı bir Yunus ki de düzgün atamadı ya. Bir bomba gol atsak çok güzel olur. Evet, pas atamadık. Maç çok hızlı bitiyor gibi. İlk otuz dakika bitmiş. beş dört dakika olmuş. <gasps> Pas atamadık. Sneijder'den güzel pas. David Villa. Evet. Güzel bir şut ama kaleci tutuyor. Attık çağımızı. Adam düştü. Adamı düşürmeyi başardık. Haha, çok güzel çalım attık arkadaşlar. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. bir bir. Somali'ye karşı. bir bir şu anda. E, ikinci yarı başladı arkadaşlar. Güzel başladık. Güzel başladık. Normal attık ya. Özür dileriz arkadaşlar. Yanlışlıkla normal bastım. Aşık olunca öyle yaptım maalesef. Evet. Alamadık ya, ucundan kaçtı. Oo, çok iyi aldı bu.
Şöyle güzel bir atsak. Tam Gareth Bale'e. Ama alamadık topu. Ya. Tüh be, alamadık yine. Oha ya. Atam, oha. Atacak ya. Kafayı nasıl vuruyor oğlum? yüz iki ilk adam var defansta adam. Kafa vuruyor ya. Tamam. Ben ha falso yaptım. Adam falso atmadı çok. Kalenin dibindeydi. Yapacak bir şey yok. üç bir galibiyet yapıyoruz. Galibiyet şu anda arkadaşlar. Güzel maç gidiyor, güzel gol atıyoruz. Allah, kalecimiz tuttu. Bir adam değiştirmemiz lazım. Yoruldu adamlar. Oha, adamlar düştü lan. Evet, top dışarı çıktı. Değiştirelim bakalım adam. Ronaldo. Güzel adamlar koyalım. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neymar. Neymar. Neymar koşuyor Neymar. Neymar atamadık ama. Neymar aldık Neymar. Neymar vurdu falsoyu. Adamın kafasına çarptı ve dışarı kaçtı. Niye sen çarpmış? Kafasına çarpmış. Buradan direkt kaleye vuracağız arkadaşlar. Evet, olmadı gol. Messi. Oha.
Uy, Neymar. Neymar hocam fay. Faydı. Evet, faul oldu. Ne verdi? Neymar'a çok güzel çalım attık arkadaşlar. Şu çalıma bakın. Enfes yani, mükemmel bir şey. Evet, Lionel Messi. Evet, şöyle atarsak bence gol. Ve Messi dışarı attı. Maalesef atamadık arkadaşlar. Çok yakında ama olmadı. Evet. Rakibimiz şu anda bekletiyor. Evet, rakibimiz tekrar geldi. Maç devam ediyor. Adam değiştirmiş. Çalım atacak herhalde. Evet, full forward. Zor son dakika olacak gibi. Ama aldık topu. Kötü pas. Ronaldo'ya atacaktım. Evet, Raul'a attık topu. Raul koşuyor. Ama Cafu daha hızlı koştu. Evet, son dakika bitiyor rakibimiz için. Evet arkadaşlar. Maçımız üç bir galibiyetle sonlanıyor. üç bir yendik. Güzel maçtı. O değil, onlar da Batistuta en iyi oynayan. Bize Forlan, David Villa. Güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sana da söyle.